Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar süper yarı orta siklet oynuyoruz. Neyse hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Jimmy diye birisi geldi. Hemen şöyle ne atsam. Ha, soldan mini Pekka attı. Alırım ben onu korumalar artık. Ama bir de mini Pekka'ya alışmışım ya. Süper mini Pekka. Şimdi tamam ya, alırız büyük ihtimalle. Çünkü Mega Şövalye tüm şeyleri güçlendiriyor. Ben onun şeyini daha yeni anladım, özel gücünü. <laughs> Bir hafta önce falan, yok lan ne bir hafta son dört gün önce falan anladım derken maç kazandık. İlk maçımız kolaydı. Hemen şöyle adamla dalga geçelim. Nasıl olsa yendik. Hemen şöyle diğer maç. Gir bakalım. Alır mıyız bu maçı, yorumlara yazın. Bence alırız gibi duruyor ya. Ne oluyor lan? Heh. Şimdi cadı artı süper şövalye, cadı iskelet basacak. Aradaki iskeletler de bizi güçlendirecek. Artı korumalar bas. Yani Valkür bir şey yapamayacak. İzleyin. Kesemiyor. <laughs> Baksanız arkadaşlar şunun gücüne. Süper Valkür'ü bile kestik yani. Of of of, sağdan çok pis gidiyoruz. Ben bu adamın yerinde olsam var ya, soldan giderdim. Süper mini Pekka atardım. Nasıl olsa tek atıyor. bir milyon bir milyon vuruyor. Kaç vuruyor Allah bilir. Hemen maçımız da bitti. Bu maçlar niye bu kadar kolay ya? Hemen şöyle destemi değiştireceğim ben. Dev Goblin işe yaramıyor. Dev Goblin yerine ne alsam? İskelet ordusu alacağım da bekleyin bir saniye. Yukarıda gördüm iskelet ordusunu. İskelet kral alacağım. İki iksire var ya. Bir tane iskelet ordusu atabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey yani. Bir de iskelet ordusu alacağım var ya adam. Yani bir de arkasına süper şeydi neydi? Süper şövalye atacağım. Üf, tadından yenilmez. Hop. J M X yedi yüz yetmiş yedi diye bir adam geldi. Tabii ki de iskelet kralın özelliğine basacağız. Çünkü süper şövalye özelliğini yani süper yapıyor, etrafındaki alan var görmüşsünüzdür. Onları süper yapıyor. Bak şimdi nasıl keseceğim. Of, ama savaştayken olmuyor işte. Heh, şimdi oldu. Süper şövalyenin vurmaması lazım diğerleri. Vurursa kötü oluyor. Ama bakın ejderha bile kesemiyor artık. O kadar güçlü.
Buradan. Helal helal helal. Ama o iyi olmuş gerçekten. Karşı taraf attığı zaman biz şey alıyoruz. Yenemiyoruz. Bakın arkadaşlar, iyi ki şu ejderhayı bırakmamışım. Havadan bir şey gelebilir diye, ejderha gelebilir diye bırakmadıydım. Söylemeyi unutmuşum. Neyse. Aldık ya. Bunlar bir şey yapamaz. Zaten arada bir cam basıyor Pekka'mız. Hoppa, bitti gitti. Kolaydı. Ezvin G G. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere sonraki videolarda. Hoşça kalın. Mutlu kalın.